Kur'an ve reenkarnasyon. Arkadaşlar, Kur'an'da bir ayet var. Bu yüzden bazı Müslümanlar Kur'an'da reenkarnasyon olduğunu savunuyor. Hadi gelin bu ayete beraber bakalım. Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki? Siz ölüydünüz, Allah sizi diriltti. Sonra sizi yine öldürür ve ardından tekrar diriltir. Bundan sonra da ona döndürülürsünüz. Arkadaşlar, bütün çeviriler zaten birbirine benziyor. Hepsi aynı. Bakara suresi yirmi sekizinci ayeti siz de araştırabilirsiniz. Bu şekilde yazıyor ve bu ayet geçmiş ve gelecek yaşamlar, yani reenkarnasyon olarak yorumlanıyor. Neden derseniz çünkü ruh ölmez. Ruh ölümsüzdür. Sadece biz bedenimizden ayrılıyoruz aslında. Öldüğümüzde yok olmuyoruz. O zaman ayette ölüp dirilen şey ne? Arkadaşlar, ölüydiniz dirilttiden kastı sizi yoktan var etti. Sonrasında devamında da aslında İslam inancına göre dünyada yaratılıyorsunuz, ölüyorsunuz ve tekrar cennet ve cehennem için tekrar yaratılıyorsunuz bedenli bir şekilde. O yüzden diriltir diyor. Reenkarnasyon İslam'da kesinlikle yok. Lütfen artık farklı yerlere çekmeyin. Farklı yorumlamayın artık. Tefsirlere de baksanız, meallere de baksanız yok. Çünkü Kur'an apaçık bir kitaptır ve Kur'an apaçık bir kitaptır diye ayet de var. Ve Kur'an'da cennet ve cehennemin tasviri net bir şekilde yapılmış. Eğer sadece Kur'an'da bu ayet olsaydı reenkarnasyon olarak algılanabilirdi ama bütün olarak ele almak gerekiyor. E, cennet ve cehennemle ilgili diğer ayetlere de baktığımızda cennetin cehennemin nasıl bir yer olduğunu zaten net bir şekilde görebiliyoruz. Örnek ayet okuyacağım şimdi size. Arkadaşlar, Nisa elli altıncı ayeti okuyorum. Ayetlerimizi inkar edenleri yakında bir ateşe atacağız. Derileri piştikçe azabı tatsınlar diye bu derilerini başka derilerle değiştireceğiz. Allah yücedir, hakimdir. Gördüğünüz gibi cehennem algısı Kur'an'da farklı, Yeni Çağ spiritüalizm felsefesinde farklı, spiritüalizm felsefesinde de farklı zaten. Arkadaşlar, Yeni Çağ spiritüalizm veya spiritüalizm din değil, inanç değil arkadaşlar, felsefe. Ama İslam bir din biliyorsunuz ve ikisini harmanlamaya çalışmayın. Daha önce harmanlamışlar zaten. Sufizm olmuş. Sufizmi, tasavvufu hala İslam zannedenler var. Onlar da araştırsın. Zaten birkaç tane Sufi kitabı bile okusalar nasıl ayetlerle çeliştiğini görecekler. Sufizm bu arada çok güzel, çok derin e, kitapları var Sufi yazarların. Ama Kur'an değil yani, İslam değil. Tarafsız bir şekilde araştırdıktan sonra herkes görebilir. Çok fazla ayet okumayacağım cehennemle ilgili. E, dikenli şeylerin yedirilmesi, zehirli şeylerin yedirilmesi gibi e, böyle ayetler var. Yani cennetin tasviri belli. Şimdi cehennemin tasviri belli. Cennetin tasvirine bakalım şimdi.
Muhammed, e, Muhammed Suresi on beşinci ayet. Kötülükten sakınanlara vaat edilen cennetin durumu şöyledir. Orada bozulmayan temiz sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Onlar için cennette her çeşit meyve ve Rablerinden bir bağışlanma vardır. Bunların durumu ateşte ebedi olarak kalacak olan ve bağırsaklarını parçalayacak kaynar su içirilen kimsenin durumu gibi olur mu? Bakın burada hem cenneti hem cehennemi tasvir etmiş. Yine cehennemde sürekli size kaynar su içireceğiz e, diyor birçok ayette. Cennette de ırmaklar vardır. İşte sarhoş etmeyen şaraplar içecekler ve güzel gözlü, iri gözlü, gencecik huriler, kadınlar vardır diye yazıyor. Siz de görebilirsiniz. Yok huri meyve demekti vesaire diye e, hiç ayetleri çekiştirmeyin. Bakın Kur'an apaçık bir kitap, size de göstereyim. Hac suresi on altıncı ayet. İşte biz Kur'an'ı apaçık ayetler halinde indirdik. Şüphe yok ki Allah dilediğine hidayet eder. Yani arkadaşlar aklınıza, mantığınıza, kalbinize yatmıyorsa lütfen inanmayın. Ama insanların din, diniyle de oynamayın. Sürekli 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 yok orada öyle demek istemedi. Yok işte bu yetmişinci manasında farklı bir şey. Yeni yeni şeyler çıkarıyorsunuz. Artık son çıkan şeyler beni çıldırtıyor. Son çıkan şeyler de ne biliyor musunuz? Ee, aslında Allah yok. Onun yerine bir başkası var. Peygamber aslında Hazreti Muhammed değil, başkası gibi. Bunu Müslümanlar söylüyor. İnanmayanların söylemesini anlıyorum ama hem reenkarnasyon var diyorsunuz, spiritüalizmle harmanlıyorsunuz. Güzel bir şey tabii, spiritüalizm felsefesi güzel. Ona inanılması da güzel ama arkadaşlar ben dürüst bir insanım. İkisi farklı şeyler. Ee, geçen gün Yusuf Güney'in videosunu da gördüm. Ee, cennet cehennem bildiğiniz gibi değil dedi ve spiritüalizmdeki cennet cehennemi anlattı. Herkes kendi cehennemini yaratır dedi. Neden bunu söyledi biliyor musunuz? Çünkü yüksek boyutlarda her şey daha çabuk tezahür ediyor. Çünkü her şeyi biz ve bilinçaltımız aslında kontrol ediyor. O yüzden orada nasıl ki rüyanızda bir şey dilediğinizde hemen gerçek oluyor. Diğer yüksek boyutlarda da öyle. Eğer sizin frekansınız düşükse, sizin içinizde korku varsa, siz kendinizi kontrol etmeyi bilmiyorsanız, siz kötü bir insansanız kendi cehenneminizi zaten yaratacaksınız ve herkes kendi inandığı dine göre e, cennete cehenneme gidecek, kendisi yaratmış olacak bunu. Kendi bilinci içerisinde yaşıyor. Yani spiritüalizm felsefesinde bu şekilde ama bunu Kur'an'da aslında böyle yok deyip anlatmasını da şaşırdım. Kendisi çok sevdiğim bir insan. Bunu da prim yapmak için bahsetmiyorum. Sadece apaçık olan bir ayet nasıl inkar edilebilir? Ya beni ilgilendirmez pek fazla ama insanların manipüle edilmesine ben katlanamıyorum. O yüzden buradan da duyurmak istedim. Lütfen okuyun. Ateistler bile okuyun, <laughs> okuyor lütfen. İnanıyorsanız Kur'an'ı okuyun. Çünkü öyle insanlarla karşılaşıyorum ki, öyle linçlerle karşılaşıyorum ki.
Kur'an'ı savunmak için Kur'an'daki ayeti inkar eden insanlar var. Kur'an'da olan bir şeyi söylüyorum, bana öyle değil diyor. Gösteriyorum, hala daha inkar ediyor. Benzeri dört beş ayet daha gösteriyorum destekleyici, onları da inkar ediyor. Ve e, başka bir ayet gösteriyor bana kendisi. Bunu da farklı bir şekilde yorumluyor ve diyor ki hayır, bu bir tane ayet geçerli. Bu, bu ayet senin dediğin beş ayete zıt, benim dediğim bir ayet geçerli diye bir ayet sunmuştu bir arkadaş. Hatırlamıyorum ne ayeti olduğunu. Ha, hatırladım şimdi. Yani Kur'an'a göre sadece Müslümanlar cennete gidecek ve ehli kitap olanlar, yani Hristiyanlar, Yahudiler de cennete gidecekti. İslam gel- gelmeden önce çünkü onlar değişmemişti. Öyle ayetler var. Bir de Allah katında hak din ve tek din İslam'dır diye ayet de var arkadaşlar. Aslında Kur'an'a göre sadece Müslümanlar cennete gidecek. Ee, onun dışında spiritüalizm felsefesine göre iyi kalpli olan her insan e, yüksek boyutlarda e, tekamül, yüksek boyutlara tekamül edebilir. Bu şekilde yani. Hiç bir hazırlık yapmadan direkt açtım. Aklıma geldi. Aslında onlarca ayet örnek gösterilebilir. Güzel bir video olabilirdi. Yani daha güzel bir video. Ama kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Açıkçası sizleri seviyorum.